Glaucus salyangozu bahçenizdeki salyangozlara pek benzemez. Benzersiz bir canlıdır. Tüm yaşamını suda baş aşağı asılı olarak geçirir. Yuttuğu hava kabarcığı midesinde şamandıra görevi görür. Ancak en şaşırtıcı özelliği Glaucus'un deniz anası kolonisinin ölümcül üyeleriyle besleniyor olmasıdır. Koloninin midesini yiyip onlara dokunabilir. Dikenli hücrelerden korunmak için sümüksü bir madde kullanır. Bu maddeyi vücudunda biriktirir. İstediği zaman istediği kadarını kullanıma hazır tutar. Ama bu karşılaşmalar hep şiddet içermez. Sargasso denizi engindir. Yine de arada bir Glaucus salyangozları çiftleşmek için kendi türünü aramaya çıkmak zorundadır. Glaucuslar hermafrodittir. Aynı anda hem dişi hem de erkektirler. Çiftleştiklerinde her iki salyangoz da sperm üretir. Daha sonra yumurtaları yan taraftan bırakırlar. Bırakılan yumurtaları siz de görebilirsiniz. Yeni nesil deniz salyangozları yola